Herkese merhaba. Jochef in the Kitchen'ın yeni bir bölümüne daha hoş geldiniz efendim. Bugün gene İtalya'dayız. Geçen hafta İtalya'ya gitmiştik. Kaldık İtalya'da. Geçen hafta çok güzel bir carbonara yapmıştık. Onun linkini şuraya bırakacağım. Mutlaka izleyin. Sakın kaçırmayın. Harika bir carbonara yapmıştık. Ama bugün farklı bir İtalyan yemeği yapacağız. Bugün risotto yapacağız. İtalyanların makarnadan çok daha sonra tanıştığı bir ürünle, yani pirinçle risotto, harika bir risotto yapacağız. Risotto'dan bahsetmemiz gerekirse 14. yüzyıllara dayanıyor bunun hikayesi. Arapların Akdeniz'de hüküm sürmeye başladıkları yıllarda İtalya'ya, önce Sicilya'ya ve daha sonra İspanya'ya pirinci pazarlamaya başlamışlar. İtalya'ya getirmişler. Akdeniz'in o nemli havasında çok güzel yetişmeye başlamış pirinç. Bu yüzden de başlamış yavaş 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 İtalya'da yayılmaya ve daha sonra da İtalya'nın kuzeyinde, yani Milano'da risotto yemeği doğmuş. İlk risotto aslında safranla yapılmıştır ve yavaş yavaş farklı varyasyonları görülmeye başlamış. Ama safran risotto'da önemli bir husus. Çünkü ilk doğuş hikayesi safranla oluyor. Hatta pirincin içine safran konuyor, lezzet veriyor, renk veriyor ve risotto böyle doğuyor. Bugün safran kullanmayacağız ama benim kullanacağım tavuk suyun içinde zaten hali hazırda safran var. Rengini de göreceksiniz. Çok güzel bir tavuk suyumuz var. Malzemelerimiz önümüzde hazır. Hadi videoya geçelim. Evet, yemeğimizin yapımına geçiyoruz yavaş yavaş. Birçok risotto için kullanılan pirinç çeşidi var İtalya'da. Bugün en meşhur olan arborio'yu kullanıyoruz. Malzemelerimiz hazır. Hemen yapımına başlayabiliriz. Tavuk suyumu ben güzelce ısıttım. Tavuk suyunuzun sıcak olması lazım. Kaynama noktasında olması lazım. Tavuk suyunuzu kullanırken. Hemen şöyle bir tava alıyorum ocağımın üstüne. Yavaş yavaş ısıtmaya başladık ve işe zeytinyağı ile başlıyoruz. Ne kadar kaliteli bir zeytinyağı kullanırsanız yemeğiniz o kadar lezzetli olur. Zeytinyağımızı koyduk. Ben bugün arpacık soğanı kullanıyorum. Şart değil, normal soğan da kullanabilirsiniz. Ama arpacık soğanının o hafif tatlılığı yemeğe güzel bir lezzet veriyor. Eğer bulursanız arpacık soğanı kullanabilirsiniz. Arpacık soğanını tavamıza aldık. Şöyle iki diş de sarımsağım var. Onları da sarımsak eziciyle hemen yemeğimin içine ekliyorum.
Şöyle orta ateşte karıştırarak hiç dibini tutturmadan aşağı yukarı 3-4 dakika kavuruyorum. Güzelce yumuşasınlar. Ondan sonra pirinci işin içine sokacağız. Soğanımızı gördüğünüz gibi güzelce kavurduk. 3-4 dakika oldu. Rengi de değişmeye başladı. Hiç dibini tutturmadan hemen beyaz şarabımı ekliyorum içine. Beyaz şarap da şart değil. Kullanmayabilirsiniz istiyorsanız. Ama güzel bir lezzet veriyor. O bir gerçek. Güzel de bir asit oranı katıyor yemeğimize. Ben bugün karidesli yapıyorum risottomu. Siz hangi ürünü kullanmak istiyorsanız kullanabilirsiniz bu arada. Kesinlikle ve kesinlikle bir kısıtlama yok risottoda. Herhangi bir sebzeyi kullanabilirsiniz veya herhangi bir protein ürününü, hayvansal ürünü kullanabilirsiniz. Bu tamamen sizin zevkinize kalmış bir şey. Mantarlısı çok güzel olur, pancarlısı çok güzel olur, bal kabaklısı çok güzel olur, deniz mahsullüsü de çok güzel olur. Bugün ben sadece karides kullanıyorum. Biraz daha böyle sade bir lezzete doğru gidiyoruz bugün. Bakın şarabımı koydum. Zaten tavam sıcaktı. Bir anda kaynamaya başladı. Onun kaynamasıyla beraber alkolü uçtu. Ve şimdi yavaş yavaş pirinci işin içine katacağız. İyice buharlaşmasını bekliyorum şarabımın. Evet, ve şimdi artık pirincimizi ekliyoruz. Gördüğünüz gibi arborio pirinci, kısa boylu ve tombik bir pirinç. Tavamıza ekledik. Şimdi bu aşamada bir iki dakika pirincimi kavuruyorum. Pirincimizi de kavurduk ve şimdi artık yavaş yavaş tavuk suyumuzu eklemeye başlıyoruz. Tavuk suyunuzu bir anda, hepsini bir anda eklemiyorsunuz. Yavaş yavaş ekleyeceğiz. Karıştıracağız sürekli ve pirinçler tavuk suyunu emdikçe sürekli tavuk suyu takviyesi yapacağız. Ta ki bütün pirinçleriniz güzelce yumuşayana kadar, pişene kadar. Şöyle bu şekilde sürekli karıştırmamız lazım. Bu aşamada ben birazcık tuz eklemek istiyorum yemeğime. Tavuk suyum zaten halihazırda biraz tuzlu. O yüzden tuz oranına da dikkat ediyorum. Biraz karabiber ekliyorum. Yemeğin sonunda zaten tuzuna, biberine bakacağız. Tavuk suyu yerine et suyu kullanabilir misiniz? Kesinlikle kullanabilirsiniz. Şimdi karides kullanıyoruz. Balık suyu kullanabilir misiniz? Yani tabii ki de kullanabilirsiniz ama bu sefer o balık lezzetini, balık tadını, o deniz tadını çok yoğun hissedersiniz. Biraz rahatsız edici olabilir. O yüzden risotto yapımında en makulü tavuk suyudur bence.
Bakın tavuk suyunu emdi ve eklemeye devam ediyorum. Şimdi bu tavuk suyu ekleme aşamalarında ateşinizi mutlaka kontrol edin. Eğer ateşiniz çok yüksek olursa tavuk suyunuz bir anda buharlaşır ve tavuk suyunuz bittiği anda pirinçleriniz hala çiğ olur. O yüzden kısık ateşte pişirmenizde fayda var. Kısık ateşte yavaş yavaş güzel güzel pişsin pirinçleriniz. Bakın tavuk suyunu gene emdi ve tekrar bir takviye yapıyorum. Tavuk suyunu gene emdi ve dördüncü defa tavuk suyu eklemesi yapıyorum. Artık yavaş yavaş bu aşamadan sonra, yani bu tavuk suyunu da emdikten sonra yavaş yavaş artık tadına bakmaya başlayacağım. Çünkü tahminime göre bu aralar pişiyor olması, pişmesi lazım. Tavuk suyumuzu gene emdi ve 5. defa tavuk suyu koyuyorum. Tadına baktım az önce. Beni yanılttı. Biraz daha yolumuz var. Muhtemelen yani 6. 7. defada pişmiş olacak pirincimiz. Tavuk suyumu gene emdi ve 6. defa tavuk suyu ekliyorum. Bu arada fark etmişsinizdir, her eklemede 2 kepçe ekliyorum. Gene tadına baktım. Az kaldı. Muhtemelen ya bunun sonunda ya da bir kepçe falan daha gerekecek. Karıştırmaya devam ediyoruz. 6. partiyi de emdi. Tadına baktım. Çok yakın artık pişmeye. O yüzden biraz daha böyle az ekleyeceğim. Bir tane full ekledim. Şöyle bir tane de çeyrek gibi ekledim. Gene karıştırmaya devam ediyorum ama şimdi bu aşamada bir şey yapacağız. Karidesli yapıyoruz dedik. Karideslerimizi devreye sokuyoruz. Görüyorsunuz karideslerimiz burada. Kuyrukları üstünde ve temizlenmiş bir şekilde karidesler kullanıyorum. Ve şimdi karideslerimizi içine atıyoruz. Bu son suyla beraber, son partiyle beraber karideslerimiz de pişecek. Lezzetlerini yemeğimize ekleyecekler ve yemeğimiz artık hazır olacak. Ondan sonra son birkaç dokunuş daha yapıp tabaklamaya geçeceğiz. Şu buzluğumda bezelye vardı. Birazcık renk versin diye bezelye ekliyorum. Hiç planlamamıştım bunu ama birazcık renge ihtiyacı vardı yemeğimin. O yüzden birazcık bezelye ekledim. Evet, risottomuz pişti artık. Tadına baktım. Pirincin kıvamı çok güzel. Ve şimdi artık bu son dokunuşları yapma vakti geldi. İçine tereyağı ve parmesan ekleyeceğiz. Biliyorsunuz yemeğimize ilk başlarken zeytinyağıyla başlamıştık. Şimdi şöyle aşağı yukarı bir yemek kaşığı kadar tereyağı ekliyoruz. Yemeğim çok ağır olur. Ben diyetteyim. Tereyağı eklemeyeyim demeyin.
Çünkü gerçekten eğer diyetteyseniz risotto yapmayın. Biliyorsunuz pirinç zaten şeker. Bu aşamayı lütfen atlamayın. Tereyağı çok önemli. Ve parmesanımızı da ekliyoruz. Parmesan yemeğimize hem lezzet verecek, hem kremamsı bir yapı kazandıracak, hem de yemeğimizi bağlayacak aslında. Artık altını kapatıyorum. Kendi sıcaklığıyla tereyağını eritebilir. Elde etmemiz gereken akışkanlık yapı bu. Bakın şöyle spatulanızdan böyle bir lav gibi akması lazım. Servise geçiyoruz. Tabağımızı aldık. Şimdi yemeğim açık renkte bir yemek olduğu için ben koyu renkte bir tabak aldım ki yemeğimi daha güzel göstersin. Tabağımın tam ortasına risottomu koyuyorum. Bakın hep ortaya koyuyorum. Hiç kenarlara gitmiyorum. Bunun şimdi yayılması lazım. Ne yapıyoruz? Gördüğünüz gibi tabağımızda güzelce eşit bir şekilde yayıldı. Ve şimdi en son üstüne birkaç tane dokunuş yapacağım. Birazcık limon sıkıyorum üstüne. Şöyle üstüne birazcık daha karides ekliyorum. Birazcık daha parmesan. Deniz mahsulü kullandığımız için benim deniz mahsullerine çok yakıştırdım. Birazcık dereotu. Bitti mi? Bitmedi. Biraz daha karabiber. Bu sefer bitti mi? Tabii ki de bitmedi. En son biraz da zeytinyağı gezdiriyorum. Ve yemeğimiz hazır efendim. Buyursunlar. Bugün risotto yaptık. Karidesli risotto yaptık. Ama dediğim gibi siz istediğiniz ürünü buna kullanabilirsiniz. Tamamen özgürsünüz bu konuda. Gördüğünüz gibi aşağı yukarı 15-20 dakikada yemeğimizi hallettik. Müthiş bir lezzet çıkardık ortaya. Umarım bu tarifi yaparsınız ve beğenirsiniz efendim. Bugün gene İtalya'daydık. Bakalım haftaya nerede olacağız? Eğer kanalımıza henüz abone olmadıysanız lütfen abone olun ki önümüzdeki bölümleri ve nerede olacağımızı kaçırmayın. Videomuzu beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı unutmayın. Ve sizden bir ricam var. Lütfen kanalımızda hangi yemekleri görmek istiyorsunuz? Bunu altta yorumlarda belirtin. Mutlaka ve mutlaka okuyacağız ve cevap vereceğiz sizlere. Bir sonraki hafta tekrar görüşmek üzere efendim. Hoşça kalın. Kendinize çok iyi bakın.